Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans bölümünde daha sizlerleyiz. <coughs> Öleceğim. Neyse arkadaşlar. İşte dediğim gibi yepyeni bir Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şuradan da anlamışsınızdır. Ben köy düzenini değiştirdim. Barbar Kral aldıktan sonra. Şöyle bir köy düzeni arkadaşlar. Hani Barbar Kral burada, şey orada falan filan. Güzel oldu bana göre. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şunları kaldıralım. İnşaatçı. Bu arada arkadaşlar kupayı 31 yaptım. Amacım altın 3'e çıkmak. Bunu da buradan söyleyeyim. Arkadaşlar. 3. bölümde Regna Live diye bir klan söylemişti tabii, değil mi? Bu resmen benim asker bağışık bankam oldu. Adamları görüyorum, bağışlıyorum. 15 saniye içinde direkt klan kalemi dolduruyorlar. Ben de çıkıyorum. Onunla hani köy binası dışarıda olanları dalıyorum, kupa alıyorum falan. Bazen onu yapıyorum. Bazen de barbar kralla dalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hani sesi biraz kısmam lazım. Çünkü Clash of Clans'a saldırı yaparken çok fazla ses geliyor. Kendi sesimi bile duyamıyorum yani. Köy binası dışarıda değil. O yüzden saldırmıyoruz. Köy binası dışarıda ama tam değil. Koruyor. O yüzden olmuyor. Dalamıyoruz. Abi neden böyle şey ya?
Arkadaşlar ben köy düzenimi bir daha bir göstereyim. Böyle. Şu orta kısma, merkez kısmında kara iksir deposu, altın, iki tane altın deposu. Hatta şunu bassam mı? Bastım gitti. Bu arada arkadaşlar iyileştirme büyümeyi 2 yaptım. Gördüğünüz gibi 2. Üçüncü seviye yükseltilme diyor artık. Şimdi arkadaşlar evet, merkezi kısımda kara iksir deposu, altın deposu, altın deposu, iksir deposu, iksir deposu, havan ve barbar kral var. Onun dışında onların yanında iki tane hava savunmamız var. Üst tarafta iksir madenlerine falan özel böyle koruyucu bir yer var. Alt tarafta da aynı şekilde altınlara özel bir yer var. Şuralarda işte hani şunlar dışında önemsiz şeyler var. Bu arada arkadaşlar 3 tane ordu kampımı 4 yaptım. Gördüğünüz gibi 155 artık. <coughs> Böyle arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz köylerinize. Tekrar şimdi Barbar Kral'la savaşa gidelim. Abi işte çıkmıyor ki köy binası dışarıda. Havan mı var? Ortada. Abi ne kadar şaşırdım ya. Herkes köy binasını içeri koyuyor arkadaş. Allah Allah. Aslında.
Aynen. Kimse görmez. Havanın hani bu şeyine girdik. Menziline atamadığı menziline girdik. Aa, tam top geliyordu lan. Nerede? Tam havan topu geliyordu var ya. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Tekrar gidiyoruz. Çünkü altın 3'e çıkmayı gerçekten çok istiyorum. Sarı görünmek istiyorum artık. <laughs> Kardeş neden çekmiyorsun ya? Oralardan çeksen. Ben de güzelce alsam şu köy binasını çıksam ya. Hem size kalkan vereceğim yani, kötü bir şey olmayacak ki, az bir kupa gidecek. 5-6 tane. Bir yıldız alınca öyle geliyor zaten, az geliyor. Ha. Umarım gizli Tesla yoktur. Evet, çıkmadı. Köy düzeni aslında güzel benziyor. Hemen hiç hız kesmeden devam ediyorum. Arkadaşlar burada amacım bugün altın 3'e çıkmak.
Güzel. Ve köy nasıl çıktı yine? Dışarıda. <clears throat> Ha, Barbar Kralı da geliştirmedeymiş acaba. Kaçı geliştiriyor? Okçu kulesi var mı? Ha, diyeceğim de. Köy binası 8. Ha bak, benim köy binası 8 bir tanıdığım var. Adamın duvarları falan full 5. Hani büyücü kuleleri 3. Bak bu adam müthiş oynuyor vallahi bak. Köy binası 8, şuralara bak şu köye ya. Vallahi. Aa, pardon, o adamın köy binası 9, daha yeni 6 yapıyor duvarlarını. Onu da söyleyeyim. 1350 <coughs> kupa olmuş. Hemen tekrar devam edelim. Ha, köy binası dışarıda. Helal olsun abi sana. Tam 10 tane de kupa veriyor. Ha, güzel kara iksir geldi. Hemen bir alsın. 10 tane de kupayı da kaptık. Bir dakika olmuş. Da 12. Hadi ya.
Ah, bulamadım ya la. Allah'ım yarabbim ya. Bir bulamadım ki. En iyisi arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar like, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.